İyi bayramlar sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. yirmi sekiz Temmuz üç Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu haftaya Aslan Burcu'nda doğan güzel yeni ayın enerjileriyle başlıyoruz. Ee, özellikle hafta içerisinde bu etkiler daha da yoğunlaşabilir. Aslan yeni ayı e, sizin için e, güzel bir gezi, seyahat, tatil e, fırsatı yaratabilir ve bunu bu hafta da değerlendirebilirsiniz. Şu sıralarda bir seyahatte olmanız mümkün. E, akrabalarınızla bir araya gelebilirsiniz ya da daha önceden hayalini kurduğunuz tatile çıkmış olabilirsiniz. Sevgili yaylar, size en mutlu eden şey de zaten herhangi bir gezide veya seyahatte olmaktır. Dolayısıyla keyifli başlıyorsunuz haftaya. Motivasyonunuz yüksek, yaşam enerjiniz oldukça yerinde, moraliniz yüksek ve yaşamdan daha fazla şey bekliyor olabilirsiniz. Bu hafta içerisinde özellikle ayın Başak Burcu'na geçmesiyle beraber biraz ailedeki yaşlı kişiler, olgun kişiler, ebeveynler, aile büyükleriyle daha fazla irtibatta olabileceğinizi de söyleyebiliriz. Ya da onlarla ilgili konular gündeme gelebilir. İşiniz, kariyeriniz ve sorumluluklarınızla ilgili konulara da yönelebilir. En azından bazı planlamalar yapabilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz sevgili yaylar. Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesi yine sizi destekleyecek. bir Ağustos'ta geçiyor ve e, iletişim gücünüzü arttıracak. Ee, özellikle ay ortasına kadar daha fazla seyahat yapabilirsiniz. Radyo, televizyon, medya, yayıncılıkla ilgili konular, ticari konular, yurt dışı bağlantılı işler, eğitim veya hukuksal konularda yazılı ve sözlü iletişimler artabilir. Görüşmeler, toplantılar, iletişimler artabilir. Evet, hafta sonuna doğru Merkür-Jüpiter kavuşumu yine Aslan Burcu'nda keyifli enerjiler veriyor. Sürpriz haberler karşınıza çıkarabilir. Mars'la açısı oldukça enerjinizin de yüksek olabileceğini gösteriyor. Tabii ki bunu kontrol etmek biraz zaman zaman zorlaşabilir. Özellikle iletişimlerde, günlük hayatımızda, trafikte, ulaşımda biraz daha hareketlerimizi kontrol etmemiz doğru olacaktır sevgili yaylar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.